Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülizar'ın Günlüğü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Böyle bahçemden açılış yapayım dedim. Evimi süpürdüm, sildim bugün. Dedim ki bahçeye gideyim, şu lahanaları toplayayım. Lahanalardan bir sarma yapayım. Hem gelmişken marul da alacağım. Maydanoz da alacağım arkadaşlar. Böyle bir açılış yapayım dedim. Bugün hava çok güzel. Sizin oralar nasıl arkadaşlar? üç dört gündür hep yağmur yağdı ve çok soğuktu. Bugün güzel hava. Çok güzel oldu. Nisan ayı çok güzel geçti. Yağmurlu geçti. İnşallah bu sene bereketli bir sene olacak. İnşallah sularımız olacak. Topraklarımız bereketli olacak İnşallah arkadaşlar. Ben şimdi gideyim lahanalarımı alayım.
Lahanaları böcekler yemiş. Yine de bayağı vardı arkadaşlar. Marul maydanoz da alayım biraz. Bu kadar marul yeter. Biraz da maydanoz alalım. Birazını salataya, birazını sarmaya.
Tamamdır arkadaşlar. Alacağımızı aldık. Lahanalarımı haşladım. Şöyle soğuk suya şokladım arkadaşlar. Mis gibi yemyeşil oldu. Lahananın içini de hazırladım burada. Marulumu da buraya sirkeli suya bastırdım arkadaşlar. Önce çamurunu akıttım. Tozunu, toprağını yıkadım. Buraya sirkeli suya bastırdım. Ondan sonra bu salata için burada hazır. Burada da e, patatesli börek yapacağım. Patatesli böreğin soğanını, patatesini soydum. Şimdi rendeleyeceğim. Patatesli böreğimin hamuru burada. Bayağı oldu. Ben e, erken yoğurdum. Hem o öyle daha güzel, rahat açılıyor. Böyle dinleniyor. Hemen hemen yine iki saat olmuştur. Şöyle çarşaf böreği bezelerimi böyle yağladım. Açtım, bıraktım buraya arkadaşlar. Bunlar açılmayı bekliyor. Şöyle patatesini, soğanını ayarladım. Şuraya da suyunu sıktım. Şöyle. Bunu süzüyorum. Tekrar su koyuyorum. Tekrar süzüp tekrar su koyuyorum. Dibinden nişastasını alıyorum arkadaşlar. Bunların üzerini kapatacağım poşetle. Sarmamın içi de burada böyle. Masaya getirdi Elif. Sarma yapraklarım da burada. Bunlar da sarılmayı bekliyor. Lahanamı sardım arkadaşlar. Lahanam pişmeye hazır. Sıra geldi böreğe. Hamurlarım öyle güzel dinlendi ki sakız gibi oldu. Salatamı yaptım arkadaşlar. Mis gibi organik salata. Burada organik lahana sarmam da fokur fokur kaynıyor. Burada da böreklerim oluyor. Böreklerim o kadar güzel oldu ki. Şu kızardı, onu indirdim aşağıya arkadaşlar. Bu da e, şimdi çıkardım yukarıya, kızarmaya başladı. Böreklerim inanın zar gibi oldu. İncecik oldu. Çok güzel oldu. Ellerime sağlık.